Evet arkadaşlar, bugün 3. sınıf problemleri işleyeceğiz sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, ilk sorumuza bakıyoruz. Bir yumurtanın fiyatı 2 liradır. Buna göre 4 yumurtanın fiyatı kaç liradır arkadaşlar? Bu çok basit bir işlem. Herhalde öğrenmişsinizdir. Biz tekrarını yapıyoruz. Şimdi 2 liraymış. 4 tane alıyor. Yani katı kaç tane? Yani burada yapabileceğimiz işlemimiz arkadaşlar 4 çarpı 2 eşittir arkadaşlar 8. Evet arkadaşlar, bu kadar basit. Zaten şu anda konu tekrarı yapıyorum.
Evet.
Her birinde 5 kalem olan kalemliklerin 3 tanesi de kaç kalem olur? Şimdi arkadaşlar 5 kalem varmış. Bunun daha sonra ne kadar olduğunu bulacağım yani. 3 tane daha. Daha çarpmaydı. Arkadaşlar o zaman 5 çarpı 3 arkadaşlar. Hemen sayıyorum. 5, 10, 15. Bu kadar basit arkadaşlar bu cevap. 15. Evet arkadaşlar. Şimdi üçüncüye geçiyorum. Onur 9 yaşındadır. Babasının yaşı Onur'un yaşının 4 katıdır arkadaşlar. Buna göre Onur'un babasının yaşı kaçtır? Arkadaşlar hemen burada Onur 9 yaşındaymış. Katı daha çarpmaydı arkadaşlar. O zaman hemen böyle 9 çarpı 4 arkadaşlar parmaklarıma başvuracağım. Ama şu anda yapamıyorum. Ritmik sayma yapacağım ben o yüzden. 9, 18, 27, 36 arkadaşlar. Cevabımız 36. Evet arkadaşlar. Şöyle. Şimdi günlük ödevimize geçeceğiz. Bakalım bugün bizi neler bekliyor. Bu haftaki ödülümüz ne? Haftanın ödevi ne arkadaşlar? Bakacağız. Arkadaşlar hemen şimdi geçtik bu sayfaya. Haftanın ödevi arkadaşlar. Siz de herhangi bir kağıda 3 tane çarpma problemi yazıp çözün.
Sizi seviyorum. Bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. Hepinizin bayramı mübarek olsun. Evet, haftanın ödülü. Şöyle güzel bir yıldız. Haftanın yıldızı rozeti. Arkadaşlar. Bunu doğru yaptınız. Evet arkadaşlar, bu ödevinize yıldız atıyorum. Şimdiden. Sizin çalışkan çocuklar olduğunuzu biliyorum. Yapabileceğinizi biliyorum. İkinci sınıf çocukları. Konu tekrarı dediğim gibi az önce. Bunun için evinizde çalışın. Bir büyüğünüzden yardım alın. Benim de kardeşim ikinci sınıfa gidiyor. Onun konularından biraz örnek aldım. Siz de konu tekrarı yapmak için böyle küçük sınıfa giden kardeşleriniz varsa onların mesela ödevlerine göz atıp defterlerine göz atıp falan arkadaşlar konu tekrarlarınızı yapabilirsiniz. Çok basit malzemeler arkadaşlar. Kalem, kağıt. Arkadaşlar. Sizden ricam bu ödevleri yaptıktan sonra yorumlara atmanız. Arkadaşlar. Veya benden video isteklerinizi, hangi konuda olduğunuzu söylemenizi istiyorum. Daha 3. sınıf konularına geçemeyeceğim. Şu anda ben 3. sınıftayım çünkü. 4. sınıfa geçince onu da işleyeceğiz. Allah'a emanet olun. Hayırlı bayramlar.